Havva olmasaydı kadınlar ihanet etmezdi diye bir hadis var arkadaşlar. Şimdi bu her şey Kur'an yeter. Bize hadise ihtiyaç yoktur. Hadisler de ne ki diyenler varlar yani. Öyle düşünenler var ya. Onlar için biçilmiş kaftan bu hadis. Diyorlar bak işte ne demek ya? Öyle bir şey olur mu? Hazreti Havva haşa bir hata işlediyse bütün kadınların suçu ne? Demek kadınları aldatır mı? Öyle bir gerçek mi var? Mesele öyle değil. Mesele öyle değil arkadaşlar. Böyle bir hadis var. İkincisi bazı yine kısmen azıcık iyi niyetli olup da efendim bütün sahih hadisler çıkarıldığı zaman işte o sahih hadis kitaplarında da bazılarına göre 100 tane, bazılarına göre 200 tane filan efendim sahih olmayan hadis vardır diyorlar. Dolayısıyla efendim bu hadis onlardandır belki. Yani arkadaşlar bu hadis tam 5 kaynakta geçiyor. Bu hadis 5 kaynakta geçiyor arkadaşlar. Bakın. Evet. Nerede geçiyor? Buhari'de geçiyor. Müslim'de geçiyor. Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inde geçiyor. İbn-i Hibban'ın Sahih'inde geçiyor. Hakim'in Müstedrek'inde geçiyor. Dolayısıyla bu hadis kaynakları itibariyle sıkıntılı değil. Bu hadisin bir izahı var mı? Elbette var. Hatta işte onlar bu hadisin aslında şeyi şöyle tam metni aralarında yani bu 5 kaynak geçerken bir kelime iki kelime farklılıklar var ama esas özü şu. İsrail oğulları olmasaydı et kokmazdı. Havva olmasaydı kadınlar ihanet etmezdi. Özü bu. Ama şu anda İsrail oğulları olmasaydı et kokmazdı meselesi konumuzda dahil değil. Onun da kendine göre izahları, yorumlar, açıklamalar yapılmış. Ama şu anda meselemiz o değil. Diğerleri esas bunu alaraktan efendim müsbet olarak izah edenler, açıklayanlar şöyle diyorlar. Birinci ayette ne geçmişti? Fevesvese ileyhi şeytan. Şeytan Adem'e vesvese verdi. Onu kandırmaya çalıştı. Ama diğerinde fevesvese lehüme şeytan. Ondan ikisine birden vesvese verdi. İkisini de kandırdı. Kandırmaya çalıştı. Şimdi diyorlar burada Adem'in vesvese meselesini Hazreti Havva isim olarak zikredilmez, anlamı olarak zikredilmiyor. Sırf Hazreti Adem geçiyor. Sanki buradan anlaşılıyor ki Hazreti Havva belki o ağaca yaklaşma, ondan bir şeyler yeme noktasında teşvik edici bir unsur olmuş olabilir diyorlar. Bir kısım tefsirciler, müsbet manasıyla bakanlar. Öyle diyenler var, öyle değerlendirenler var. Ama doğru ama yanlış. Evet. Fakat <clears throat> esas bunu reddedenler, esas kabul etmeyenler diyorlar ki efendim malum hepimizin ezbere bildiğimiz Fatır Suresi 18. ayet ve la tezru ve azretin vizre uhra. Kimsenin suçundan dolayı başkası sorumlu olmaz.
Kimsenin suçundan dolayı başkası suçlanmaz. Kim suç işlemişse cezasını çekecekse çeker. Allah'ın affına mazhar olacaksa olur. Dolayısıyla eğer Adem bir hata etmişse, efendim Havva, Hazreti Havva orada bir hata etmişse, yani Hazreti Havva olmasaydı kadınlar ihanet etmezdi. Buradaki ihanet asla kadının kocasına, kocanın kadına, hanımına yaptığı bir ihanet değil arkadaşlar kastedilen. Burada tergib teşvik manasında teşvikçi olmuş olabilir mi? Olabilir. Diyor ki yani bunu bu şekilde algılayan, bu şekilde yorumlayan müfessirler, efendim hadisçiler diyorlar ki kadın fıtrat itibariyle, onların ifadesini arz ediyorum size, daha zayıf fıtrat yaratılmıştır. Aldatılmaya, kandırılmaya daha müsaittir. Nefsi buna biraz daha yatkındır. Bunu günümüz şeyden uyarlayabiliriz. Yani konfora kadın biraz daha düşkündür. Efendim işte lükse kadın biraz daha düşkündür. İşte düğün olacak, şöyle şöyle eşyalar olsun, şöyle gelinlik olsun, böyle efendim mobilya olsun, böyle süs olsun falan filan. Zinete daha müsaittir. İşte buradaki anlatılan mesele budur diyor bir kısım hadisçiler ve tefsirciler. Dolayısıyla efendim Hazreti Havva, Hazreti Adem ihanet etmiş falan filan manasına asla ve kata değildir. Aynı zamanda bu hadiste uydurma hadis, sahih hadis değildir manasına değildir diyorlar. Yani sahih hadistir ifadeleri budur diyorlar. Şimdi bunlardan yaptığımız son çıkarımlarla sohbeti bitiriyoruz. Bu haftaki dersi bitiriyoruz. Bir, gerçekler şimdi karşımızda. Efendim şeytan hem Hazreti Adem hem de Hazreti Havva'yı kandırmıştır. Elde var bir. Adem hem Hazreti Adem'le hem Hazreti Havva'yı kandırmıştır. Ne diyor zaten? Fevesvese lehüme şeytan. İki, belki Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'e ikincisiydi, küçük bir teşvikte bulunmuş olmasını ihtimal dahilinde görüyorlar. Hani bir yer Hazreti Adem tek başına zikredilince diyorlar hani kadınlık fıtratın gereği ya belki bir bakalım edelim demiş olabilir ama asla ve kata ne ayet ne hadisler böyle bir netlik yok. Bunu ifade edelim. Sadece bir yorum. Üç, ve bu aldatma asla eşini aldatma manasına değildir. Evet, dünyevi meselelerde kadın daha zayıf yaratıldığı için eşini etkileme noktasında bulunmuş olabilir. Çünkü kadın fıtraten konfora, lükse daha yatkındır vesaire diyorlar çıkarım olarak. Dört, İnsan bir meseleyi çözemiyorsa arkadaşlar, işte bu hadisi anlayamadınız, bu hadisin ne kastedildiğini bilemediniz, yorumlayamadınız veya başka bir meselede insan bilmediğini bilmiyorum deme noktasında net olması lazım. Arkadaş, bilmiyoruz. Ben bu meseleyi bilmiyorum. Ben bu meseleyi anlayamadım. Ben bu meseleyi algılayamadım. Üzerinde biraz daha çalışacağım, biraz daha araştıracağım. Belki hiç anlayamayacağım. O zaman bilmiyorsan bilmiyorum. Efendim, ben bunu anlayamadım, öyleyse böyle hadis yoktur. Zaten hadislerin bir anlamı yoktur. Kur'an bize yeter falan deyip de işin içinden